Değerli dostlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Android tabletler programsız olarak nasıl hızlandırılır bunu göstermeye çalışacağım sizlere. Biz yaptık, uyguladık, kullandık, etkisini gördük. Buradan bu videoda sizlere onu göstereceğim. Android tablet programsız olarak nasıl hızlandırılır? Tabletimizin ayarlar menüsüne giriyoruz. Daha sonra sol taraftaki listeden telefon hakkında sekmesine tıklıyoruz. Telefon hakkında sekmesine tıkladıktan sonra burada gelen pencerede derleme numarası mevcut. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu derleme numarasına üst üste hızlı hızlı basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada gerekli değil. Siz zaten bir geliştiricisiniz e, bildirimini verdi. Ben daha önce yaptığım için bu bildirimi verdi. Siz yapmadıysanız orada size diyecek ki geliştirici seçenekleriniz aktif, artık siz de bir geliştiricisiniz diye bildirim verecek. Bunu yaptıktan sonra gördüğünüz üzere buraya geliştirici seçenekler geliyor. Ben daha önce yaptığım için zaten vardı. Siz yapmadıysanız eğer sizin olmayacak. Derleme numarasını hızlı hızlı birkaç defa böyle tıkladıktan sonra buraya geliştirici seçenekler gelecek. Geliştirici seçeneklere girdikten sonra değerli dostlarım aşağı doğru iniyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Buradan size göstermem gereken birkaç bir şey var. Gördüğünüz üzere şurada, pardon, pencere animasyon ölçeği. Değerli dostlar, bu sizde bir x olacaktır. Bir hepsi bir x olacaktır. Bunu animasyon kapalı işaretliyoruz. Daha sonra geçiş animasyon ölçeği burada gördüğünüz üzere bunu da animasyon kapalı yapıyoruz. Ve daha sonra animatör süre ölçeği burada mevcut. Onu da kapalı yapıyoruz. Eğer bunu kapalı yaptığımız zaman biz hızlandığını gördük. Bunu bir buçuk yaptığımız takdirde gördüğünüz üzere bir buçuk yaptık. Bakın şimdi gördüğünüz gibi tabletimiz oldukça yavaş. Tıkladıktan sonra, herhangi bir sekmeye tıkladıktan sonra gelecek olan ekran daha yavaş geliyor arkadaşlar. Ancak bunları biz kapalı yaptığımız zaman animasyonsuz olarak ekranlar açılıp kapandığı için e, tabletin ya da telefonun, Android cihazların hızı daha da yükseliyor. Bir de burada arka plan işlem sınırı mevcut arkadaşlar. Arka plan işlem sınırı da sizde standart sınırdır. Bunu da arka planda işlem yok Yanlış işaretledim. Arka planda işlem yok seçeneğini seçiyoruz ve dolayısıyla cihazımızın hızlandığını kullanım süresi içerisinde görüyoruz. Özet olarak geliştirici seçenekleri açtıktan sonra arkadaşlar, geliştirici seçenekleri açtıktan sonra okunmuyor galiba. Geliştirici seçeneklerimizi açtıktan sonra yüzey güncellemelerini göster. Buna dokunmuyoruz tabii ki. Geliştirici seçenekleri açtıktan sonra pencere animasyonu ölçeğini kapalı yapıyoruz. Geçiş animasyonu ölçeğini kapalı yapıyoruz ve animatör süre ölçeğini kapalı yapıyoruz. Ve son olarak da arka plan işlem sınırını, arka planda işlem yok seçeneğini işaretleyerek Android cihazımızı hızlandırmış oluyoruz.